Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili İkizler Burcu, İkizler etkili arkadaşlar için detaylı bir açılım yapmak istiyorum. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz diyelim. Ee, sevgili ikizler, yükselen ay burcu, kendi burcu ya da başkası adına e, niyet eden arkadaşlar için e, bakalım perde arkasındaki sırlar nedir? Öğrenmeniz gereken acil detaylar nedir? Neyi bilmeniz gerekiyor veya e, sizden saklanılanlar nedir? Ya da yakın gelecekte neler yaşama ihtimaliniz var? Detaylı, kapsamlı bir şekilde e, buna bakmak istiyorum. Sizden ricam sadece odaklanmanız olacak. Yalnızca yorum yapan, beğenen, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. E, tabii ki beğendikten sonra yorum kısmındaki hype tuşuna basan arkadaşlar için ekstra totemlediğimi de belirteyim. Karşılıklı etkileşim önemlidir. Kupa Kraliçesi kartı, e, değnek sekizlisi, para yedilisi ve para sekizlisi kartları. Şimdi burada sevgili, e, kıymetli İkizler etkili arkadaşlarım, aktarmak istediğim en önemli detay, çok önemli bir arama, çok önemli bir mesaj almak üzeresiniz. Şimdi bu mesajla alakalı şunu söylemek istiyorum veya bu aramayla alakalı sizleri gerçekten çok mutlu edecek bir kişiden gelebilir ya da çok mutlu edecek bir haber verebilir. Fakat burada baktığımda bu aramanın, bu mesajın arkasında farklı şeyler olabilir. Şimdi burada aslında Kupa Kraliçesi kartı şunu verir. Gerçekten bu mesajla birlikte daha duygusal tarafınız, daha hayalleriniz, hedefleriniz, arzuladığınız şeyler, belki aşk hayatınız, belki de hani gerçekten içten istediğiniz dilekler, onlarla ilgili, yani sizi duygulandıracak, belki bizzat sizle, belki de çevrenizle alakalı bir durum hakkında bir mesajdır, maildir, telefon alabilirsiniz. Fakat sevgili e, ikizler etkili arkadaşlar, burada para yedilisi kartı ve para sekizlisi kartı bu telefonun, gelen bu e, aramanın veya bu mesajın, işte bu iletişim kanalı her neyse onun yanıltıcı olma ihtimali olduğunu gözler önüne sermekte. Yani burada aslında şunu söylemek istiyorum. Tabii ki kolektif bir açılım. Lütfen herkes kendine göre alsın. Kimileri için e, aşk hayatına dair bir şeydir. İşte partneri, ex partneri barışalım der. Birisi aşkını itiraf eder. Kimileri için iş hayatıdır. Yeni bir iş teklifi gelir. Kimileri için toplu bir paradan haber gelir. E, ne olursa olsun ya da hukuki bir süreçtir. Bunun arkasında bir şeyler olabileceğini unutmayın. Şimdi biraz daha net tarihler vereceğim ama özellikle bu telefonu aldıktan sonra sizler veya tabii ki yakınlarınızda küçük bir kısmı kolektifin yakınlarına da hitap edebilir. Daha net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana zaten ulaşabilirsiniz yirmi dört saat. Ama burada kolektifin bir kısmı için e, tanıdıklarınıza da gelse, direkt bizzat sizlere de gelen bir e, iletişim kanalı da olsa, iletişim enerjisi de olsa temkinli olun. Ne yapmalıyım derseniz, Şimdi bu olayı, bu aramayı muhtemelen bir teklif, bir davet, bir e, hani bir şeylere başlamaya dair bir öneri, bir istek, bu tarz bir telefon alacaksınız. Dediğim gibi sizi de mutlu edecek ama ikizler genelde mantıkla düşünür. Çok duygusal yaklaşmaz ama gerçekten duygulanacağınız da bir haber olacak. O yüzden dedim aşk hayatınızla bile ilgili olabilir. O yüzden burada baktığımda bu aralar e, sizlere gelen teklifler, güzel mesajlar, aramalar, güzel enerjiler, iletişimle ilgili e, hareketlilik enerjileri. Bunlara karşı para sekizlisi ve para yedilisi kartıyla ani kararlar almayın. Bunları çevrenizde tartışın, düşünün, enine boyuna. İkizler çok mantıklıdır ve çok da zekidir. Merkür yönetir. E, bunları bir araştırın, sor-, sorgulayın. Ne olabilir? Farklı perspektiflerden bakmaya çalışın. Güvendiğiniz insanlara anlatın. Çünkü bunun arkasında bir kandırılma, bir dolandırılma, bir e, yanlış bir girdap, bir olumsuzluk içerisinde sizleri sürükleme ihtimali olabilir. O yüzden sevgili ikizler etkili arkadaşlarım, burada aslında bol bol düşünmeniz gereken ve arkasında sizden saklanan pek çok detayın, pek çok stratejik hamlenin olduğu bir arama alabilirsiniz. Peki bundan sonrasında süreçle ilgili neler olacak? Dediğim gibi sizler aslında düşünürken e, ani karar vermeniz gerekebilir. Birazcık tez canlısınızdır ama ani karar almamalısınız. Yani ex partneriniz gelip barışalım diyorsa beklemelisiniz. Bir yerden bir iş teklifi geldiyse daha hayırlısı gelebilir ya da bunda benim içime bir kurt düştü diyerek yine beklemelisiniz. Fakat bunun haricinde ne yapmalıyım derseniz para sekizlisi kartıyla birlikte sizler de stratejik davranmalısınız. Stratejinin kralını aslında sizler yapabilirsiniz. O yüzden burada ne olursa olsun bu aralar herkese karşı en küçük size gelecek davete, iletişim kanalına karşı pür dikkat, temkinli ve gerçekten sağlamcı hareket etmelisiniz. Şimdi burada para kartı, kılıç şövalyesi kartı, değnek ası kartı çok güzel geldi. Sonrasında yaşanacaklar da bir o kadar hareketli. Burada da sizleri görüyoruz. Bakın şu kartlar çapraz geldi. Yani burada şunun muhakemesini iyi yapmalısınız. Mantıkla mı düşünmeliyim? Kalbimle mi, duygularımla mı, aklımla mı? Yani bunu aslında burada net bir şekilde görüyorum ki tamamen yüzde seksen doksan aklınızla hareket etmelisiniz. Acele etmemelisiniz. Şimdi burada sizin yapmanız gereken şey bu konuyla alakalı stratejik davranırken ufak bir adım atmak. Çok büyük bir adım değil. Tabii ki hepiniz için bu aramalar, bu telefon iletişimler olumsuz şeyler oluşturmayacak ama test etmekte fayda var. Çünkü sizden saklanan bir sır, sizden saklanan bir gerçek sizlerin enerjisini negatif etkilemek ya da sizlerin hayatını daha kötü, olağan dışı bir yöne sürüklemek isteyebilir. Birazdan vereceğim net tarihlere kadar zaten dikkatli, temkinli olursunuz. Bazılarınız ufak tefek adımlar atmalı ve hani şunu yoklamalı. Mesela der ki, Eski partneri arar, ben seni çok özledim, gel barışalım. Ufak bir adım atarsınız ama onu affetmezsiniz. Ya da bir iş yeriyle alakalı bir haber gelir, ya işe alındın hadi gel görüşelim. Ufak bir zaman istersiniz ve zaman içerisinde bu şirketi, geçmiş elemanları araştırırsınız. Ya da hukuksal süreçle ilgili bir arkadaşınız der ki ya belki bunu bilmeden de yapabilecek insanlar olabilir. Yani sizi yanlış yönlendirebilirler. Misleading dediğimiz durum. E, şunu başarabilirler. Bir şekilde hani o hukuki süreci yavaşlatır, negatif etkileyebilirler. O yüzden sizden ricam kılıç şövalyesi, parası gibi kartlarla somut adımları kalıcı atmayın. Somut adımları hızlı davranıp atmayın. Daha ziyade fevri davranmadan zamana bırakıyorum. E, zaman içerisinde bir şeyleri netleştireceğim, bir şeyleri iyileştireceğim, daha iyi gidecek, daha iyi olacak şeklinde bir e, kafa yapısı, bilinç içerisinde ilerlerseniz sizler için çok daha iyi ve gerçekten atacağınız kalıcı adımlar akabinde alacağınız sonuçlar da daha yüzünüzü güldürecek, daha sizleri tatmin edecek cinsten olabilir sevgili ikizler etkili arkadaşlar. Şimdi bu e, size gelen konuşma akabinde ya biriyle siz konuşacaksınız ya birisi daha sizi arayacak ve zaten bu konuyla ilgili çok önemli bir bilgi, çok önemli bir done verecek sizlere. O yüzden e, benim hani naçizane tavsiyem, İkizler çok tezcandır, acelecidir. Ama bu arama, bu telefon, bu mesaj, bu iletişim kanalı trafiği her neyle ilgiliyse bol bol zaten düşünme ihtiyacı hissedeceksiniz ama birkaç gün aklınızdan çıkmaz. Ya ne olabilir ki diyebilirsiniz. Acele edebilirsiniz, aceleci davranabilirsiniz ama ne olursa olsun sakin, acele etmeyen, gerçekten dingin, sessiz bir pozisyonda ilerlediğiniz takdirde alacağınız sonuçlar, alacağınız geri dönüşler gerçekten ama gerçekten sizler için son derece mutluluk verici şekilde kapınızı çalacak diye düşünüyorum. Şimdi burada dediğim gibi aslında size bu konuda yardımcı olabilecek bir insan var. Özellikle ikizler, kova, terazi ya da yengeç, akrep, balık etkili bir insan olabilir. Ve çok güzel hem empatik yaklaşabilecek hem mantıklı kararlar vermenize yardımcı olabilecek bir insan. Tanıdığınız olabilir, yeni tanıyacağınız bir kişi olabilir. Birazdan vereceğim tarihe kadar zaten gündemde aklınızda oturur. Hatta bazılarınızın şu an aklına bile gelmiş olabilir. Ondan bir fikir alın, onun bir fikrini alın. Ee, bu karşı taraflara gelen aramaları, gelen mesajları, iletişim enerjilerini, kanallarını, iletişimi test ederken e, farklı fikirlerden de faydalanın. Şimdi biraz tarih almak istiyorum. Güç kartı, kupa ikilisi kartı, değnek dokuzlusu kartı ve kılıç yedilisi kartı. Şimdi olur da burada e, aldığınız yaraları, geçmiş tecrübelerinizi düşünürseniz, Yaşadığınız tüm negatiflikleri göz önünde bulundurursanız, şu iki kartla birlikte aldığınız savaş yaralarını diyelim düşünürseniz, sizler için gerçekten ama gerçekten görüyorsunuz çok doğru hareket edip çok doğru strateji uygulayıp bunun akabinde gerçekten çok mutlu olabilirsiniz. O yüzden bence e, gerçekten ağzınızın açık kalacağı, çok şaşıracağınız güzellikte şeyler yaşayacağınız bir döngü birazdan vereceğim tarih ama o tarihlere kadar neler yaşanacak kapsamca anlatalım. Kapınızı çalacak. Ama bana kalırsa burada hiç olmadığı kadar strateji, strateji, strateji diyorum. Şimdi burada mesela bir ipucu daha karşımıza çıkıyor. Yüz yüze konuşmaya bırakın bir şeyleri. Telefonda, mesajda net yanıt vermeyin. Bu hangi alanda olursa olsun. En başta da dedim. Özel açılımlar için tabii ki benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama e, burada kolektifte şunu yapmalısınız. E, örneğin aşk hayatınızdan bir insansa yüz yüze gelene kadar barışmayın. Bir işse yüz yüze gelene kadar kabul etmeyin. Size bir şeyler imzalatılacaksa, hukuki bir şey, işte protokoller vesaire ise yine yüz yüze gelene kadar kabul etmeyin. Vallahi doğru kullanırsanız e, güç kartı zaten çok güzel ilk kart olarak geldi. Üçüncü kombinasyonda sizlerin güç kazanacağı döngüler sizi bekliyor. Şimdi aslında bilenler bilir, ben her zaman e, net olmak, tarih e, vade vermekten yanayım. Tabii ki net tarihler için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Ama en geç yirmi dokuz Ağustos ile on dokuz Ağustos tarihleri o vadelere kadar artık bu süreci neticelendirmiş, işte yüz yüze gelmiş, tüm bunları yaşamış, artık süreci hareketlendirmiş, renklendirmiş ve bir netice. En önemlisi bir sonuca artık ulaşmış olacaksınız. Ondan sonrasında da eğer süreci doğru analiz edip doğru kullanırsanız ben her zaman buradayım. Ve tabii ki Instagram hesabımdayım. Çok güzel dönüşler sizleri bekliyor. Sevgili ikizler etkili arkadaşlar diyelim. Farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım bu kartların, bu destemizin mesajı neler olacak birlikte görelim. Çok güzel enerjiler, düşmanlık. Düşmanlık olabilir. Sinsi hamleler olabilir. İyi niyetinizi suistimal etmek isteyen insanlar olabilir. Kırıcı veya yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Tehlike çanları çalabilir. Çok güzel geldi açılımın üstüne ama bu tehlikeyi savurmak, hatta bu tehlikeden e, karlı çıkmak sizlerin elinde. Gerçekten enerjinize sağlık. Çok güzel kartlar. Erteleme kartı, zaman kazanma, e, süreci uzatma, bugünün işini yarına bırakma, kaçırılan fırsatlar. Bırakın erteleyin. Uzatın, uzatın, uzatın. Tez canlı ikizler bir kenara bırakın. Artık daha az tez canlı şekilde, e, temkinli, dikkatli şekilde ilerlerseniz ben gerçekten e, burada İlerlediğiniz yolda muvaffak olacağınızı düşünüyorum. İhtiras kartı şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Şimdi ihtiras deyince tabii ki bunlar akla geliyor ama ihtiras kartı yaşama sevinci. İhtiras kartı doğru şekilde değerlendirilen durumlar sayesinde hayatınıza gelen mutluluk, coşku, bu tarz enerjileri verir sevgili ikizler etkili arkadaşlar. O yüzden sizden ricam hani bu kart gibi çok çok mühim, çok çok önemli ve değerli bir kartla birlikte güçlü isteklerle, gerçekten tutkuyla süreci doğru yönetin. Gerisini tamamen yaratıcıya, evrene, kendi inancınıza göre neye inanmak, neye inanıyorsanız, neye güveniyorsanız ona e, salıverin gitsin. Gerçekten çok güzel bir döngü e, sizleri bekliyor diyelim. Hemen e, konuşma kartı alacağım. Çok sevdiğim bir destedir. Aklınızdaki kişiden, bu karşı taraflardan, evrenden sizlere bir mesaj getirebilir. Sizden evrene, aklınızdaki kişiye ya da kendinize bizzat bir mesaj götürebilir. Çok mühim kartlardır. Normalde iki tane alıyorum ama üç tane alacağım bugün. Şu ikinci kartımız, şu da üçüncü kartımız olsun. bir, iki, üç, bir şeklinde kodlamış olalım. Hepsini seçebilirsiniz ya da sadece iki tanesine, bir tanesine niyet edebilirsiniz. Size kalmış ama yorumlarda lütfen niyetlerimizi yazalım. Hani birinciyi seçiyorum, Eftal'cim, ikinciyi seçiyorum. Hepsine niyet ediyorum. iki ile üç, bir ile üç hiç fark etmez. bir ile iki tamamen dediğim gibi e, niyet almak çok önemli. Ben şöyle kartlarla sizi baş başa bırakayım. Hem odaklanmış olun hem niyetlerinizi yazın. Sonrasında kartların mesajlarını alalım. Lütfen iyice odaklanalım. Bu çok önemlidir. E, sonrasında zaten detayları birlikte okumuş oluruz. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili kıymetli ikizler etkili arkadaşlar. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Karşı taraflar belli şeyleri fark edecekler ama e, dediğim gibi siz de kendi farkındalığınızı kazanın. Siz de kendinizin, kendi değerinizin, kıymetinizin farkına varın ki ömürlük güzellikler sizleri bulsun. İkinci kartı seçen sevgili ikizler etkili arkadaşlar. Seninle uyup uyanmak, güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum şeklinde bir kart aldık. Yani karşı tarafların merkezine, kendi merkezinize dair çok önemli bir kart. Üçüncü kartı seçen sevgili ikizler etkili arkadaşlar. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla. Ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim. Henüz bir şeyler hazır değil. Henüz bir şeyler tam anlamıyla olgunlaşmamış. O yüzden burada aslında e, birazcık daha şu kart çok önemlidir. E, veya hani e, bu kart da keza çok önemlidir. Bu kartlarla zaman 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 diyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdi hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.